Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Saat akşam 8:10 geçiyor. Yavrumu kaloriferin üstüne aldım. 2-3 gündür ağır derecede grip, antibiyotik şurup veriyorum. Bileğinin şişi indi. Oradaki açık yara diş izi kapandı. Ama şu eziklikler tendonda ezin orasının bir sıkıntısı varsa onlar yavaş yavaş düzene biniyor. Arka bacağın toparlaması daha fazlalaştı. Daha film çektiremedim. Bu yavrularım da burada, diğer yavrularım da diğer odada yatıyor. Böyle. Arkadaşlar ben işe başladım. 3 gün oluyor geceyle birlikte. Hastanede temizlik görevlisi olarak. Gece 15 gün gece gideceğiz. Gece 11 sabah 7.30'a kadar. Bugün eve geldiğim 11'de. Yani 7.30 deniliyor ama işten yani daha geç çıkıyorsun. Yapmaya çalışıyorum arkadaşlar yavrularım için. Belimde bel kayması var. Çok zorlanıyorum. Temizlik işinde zorlanmıyorum. Yani tabii çok büyük bir alan. Çok büyük bir hastane. Sadece 16 odası vardı. Dün gece yoğun bakımdaydım. Bu gece de yoğun bakımda. Kendi bölümümüzde şeflerin biri o tarafa gönderiyor. Sabit kalacaksın diyor. Diğeri o tarafa yönlendiriyor. Joker olarak kullanıyor. Yani hasta bakıcı ya da o ne? Hasta bakıcı yok artık. O da şey diyorlar. Neydi ya? Yani hastalara bakan kişilerin yapacağı işi de bize yaptırmaya çalışıyorlar. Durumumu söylediğim halde o sıkıntı olursa böyle duramazsam çıkacağım arkadaşlar. Şimdilik katlanıyorum. Şimdilik taşeron bir firmanın işçisiyiz. Sigortamız var ama nasıl olur bilmiyorum yani durumumuz. O yüzden video çok atamıyorum. Dün sokaktaki yavrularımı ilaç sürmeye gittim. Bir tanesi yoktu. Çok güzel ev yapmış oraya. Kim yaptıysa Allah razı olsun. O hani bir kedinin gözünde sıkıntı olan kediyi bulmuştuk ya düştüğü yerden. Şu bacağı sıkıntılı ya, onu uzatarak yatıyor. <sighs> Ya. Bunun kardeşi de kaybolan kardeşini almış, kadın sahiplendirmiş. Kedi maması aldığımız yerde. Öyle ben de o gün gittim Allah tarafından 3 gün boyunca aradım yavruyu. Öyle konuştu. Şurada şurada işte marketin üstündeki kediyi. Ya iyi yapmışsınız, hoş yapmışsınız. Ben mi yanlış düşünüyorum ama o kediler 2 aylık varlar yoklar. Daha anne sütüne ihtiyaçları var. En az 4 aylık olmaları lazım. Anneninki yavrularını bırakması lazım. Ondan sonra sokaklarda zaten heba oluyorlar. Keşke öyle sahiplendirseydiniz. Kedi çok büyük büyük diyor. Biz bakıyoruz diyor. Hanımefendi dedim, ben doğduğundan beri bu hayvanların içindeyim. Sabah akşam kontrolündeyim. Gözlerinde enfeksiyon olmamaları da o sebepten olduğu zaman sıktığım için. Mesela o gözü yaralıyı biz çok geç fark ettik. O kedi en az 2-3 aylıktan fazla. Ve o gitmiş onların gözleri o sebepten. Bunları sık erken fark ettiğimiz için hastalık olmadı bunlarda. Olanı da erken de engelledik. Ona öyle sistemde bulundu. Ey ben belediyeyi arayacaktım da diyor. Diğerlerini de alın sıcak bir mekana koyun diyecektim diyor. Yani hastalığın içine, yani en iyi belediyede bile gençlik hastalığı geçiyor yani. Bırakın annesi orada önüne herkes yemek veriyor, su veriyor, mama veriyor. Ben elimde olmazsa yoldan mama geçen birini gördüğüm zaman yerlerini tarif edip verdirtiyorum. İlla arkalarını bırakmıyorum. Küçücük kediyi sahiplendirmiş. Diğer kedileri bari dedim ayırmayın, onları da sahiplendireceğim diyor. Annesi kendisi kafayı bozar gibi olmuş üzüntüden. Yavrularım bul diyor. Ben bunu arka budunu kedi ısırmış. Tendon bağlarına zarar vermiş. Arka budu davul gibiydi. Ön bacağını ben hiç görmedim. Top çarpmış diye biz götürdük veterinere. O yüzden mi kırığı mı var diye. Kedi ısırması dendi ya da kuvvetli bir kedi ya da köpek de olabilir dendi. Yani bu şeyden döndü. Diğer taraftan döndü diyeyim yani size. O enfeksiyon vücuda yayılmış gidiyordu bu. Bu bir ay veterinerde tedavi görecekti. Biz evde bakım şartıyla aldık. 11 gün tedavi gördü veterinerde. Ben bunu anneden ayırdım diye. Ben bu hasta haliyle veteriner sakın salmayın demiş. Annesinin yanına götüreyim dedim ben. Sabah akşam antibiyotiğini veririm. Gerekirse gece giderim 12'de eşimle veririm. Yok, enfeksiyon kapar yara yerlerinden demiş. Kesinlikle şey yapmayacaksınız, salmayacaksınız. Tamam o zaman. Yani bu annesinden mecburiyetten ayrıldı ama diğerini yazık günah. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Böyle işte. Bana dua edin arkadaşlar. Eskisi gibi gücüm yok. 6 yıl bir yerde camide şadırvan temizliği olarak sigortasız çalıştım. 2 yıl çalıştım ama gücüm vardı, kuvvetim vardı. Şimdi hiç gözüm almıyor. O yüzden 2 yıldır böyle idare ediyordum. Burada burada o şu bu. Nasip oldu, her yere yazıldım işte. Arka arkaya üst üste geldi bir sürü iş teklifi.
Ben temizlik görevlisi olsun da dedim, hani hastane diye düşünmemiştim. Her yere razıydım. İnşallah iyi olur. Dün geceki arkadaşlar çok iyiydi. Bin bir çeşit insan var. Kimse kimseyi tutmuyor arkadaşlar. Bir evvelki geceki insanlar çok kötüydü. Çok her türlü hile hurda da vardı. Dişim de ağrıyor, birbirine bastığı için. Doldurtturdum, gene ağrıyor. Kanal yapıldı, gene ağrıyor. 6 yıl tel kaldığı için. Gönül ablaları yavrularıma mama desteği göndermiş. Yarın alacak eşim. Ondan evvel Meryem ablaları gönderdi. Ondan mama aldım. Şimdi ben burada da toplamayı bıraktım ya arkadaşlar. Arka bahçede var yine bir tek iki çuval. Günlük elime 50-100 lira para geçiyordu. O da geçmiyor. Ay başını bekleyeceğiz. Ay başını bekleyince de param olmuyor işte. Yavruyu biz buraya koyuyoruz. Kapıyı da örtüyoruz. Yavru aradan çıkıyor arkadaşlar. Şuralardan çıkıyor. Artık yavaş yavaş alışacaklar. Bu yeşilin yattığında akşam mama aldığımız yerdeki ablası hediye göndermiş. Kedilere götür temiz. Hediyem olsun diye. Nurcan'a da selam söyle. Niye gelmiyor demiş. İşe gideyim bilmiyor. Dişim çok ağrıyor arkadaşlar. Hiç iş öğretmeden direkt sahaya saldılar. Bir yarım saat, bir saat ne anlattılar. Onda kafada duruyor mu? Daha ben sarı bez nereye ait, kırmızı bez nereye ait, mavi bez nereye ait, yeşil bez nereye ait. İşte atık çöp şeyi ayrı, normal ev usulü çöp şeyi ayrı. 6-7 tane yani çeşitlileri var. O hastanede konuşmaları bile şey değişik. Yani şunu şöyle yap diyorlar, anlamıyorsun sen ne dediklerini. Ben dedim köy çocuğum, bana Türkçe mealinde <laughs> anladın dedim, gülüyor hemşire kız dün gece çok tatlıydı. Böyle arkadaşlar. Asgari ücret maaşımız olacak 17 küsür. Sigortamız olacak. Haftada bir gün izin, vardiyalı şekilde çalışacağız. Ama kadroya geçersek mecburiyetten o zaman haftada 2 gün izin verecekler. Gece çalışması gündüz evinde olmak için ben iyi oluyor ama gündüz de sersem gibi oluyorsun. Eve girdiğimiz 10.30 bir kafayı koydum yattım. Bir kere bir de hopladım. Bir kere iki de hopladım. Bir kere üçte hopladım. Üçte kalktım artık. Şimdi her an uyudum uyuyacak durumdayım. Bir saat içinde hazırlanıp otobüsün toplanma alanına dolmuşum gitmem gerekiyor. Of, dişim çok kötü.
6 yıl önce terle kaldığı için böyle demek ki oldu. Böyle arkadaşlar işte. Şimdi bunun ayağına ben hani ilaç verirken bastıydım ya, veteriner daha çok küçük ameliyat olamaz demişti. Geçen bunu ameliyat ettirdik ya, kısırlaştırma. Hani bacağına da bakın, bacağı ne durumda hocam dedim. Hiç şey yapamadılar yani, yok bir şey dediler. Ama var şurada hafif bir pütürlük, öyle kaynamış. Bir sıkıntısı var mı yürümesinde? Yok. O zaman ameliyat etmiyorlar. Şimdi bununla da diyeceklerse daha bunu götürmedim. Dün hiç sürekli öksürüyordu. Bugün o kadar değil. Hırıltısı var. Bugün ödül maması yemedi. Kuzu. Arkadaşlar buna isim bulalım. Gönül ablası üzüm diyor. Meryem ablası Bella diyor. Biz alaca desem diyorum, rahmetlik alacağım. Yani rahmetlik dedim. O kaybolan alacağım vardı. Güvercinim vardı. O da alacaydı. Onların başına gelen buna da gelir diye koyamıyorum. Şeker desem şeker kedi mi vardı? Yani o şirin desem hep onların aklıma geliyor. Bala desem. Değişik bir isim bulmak istiyorum. Ama siyahlığına beyazlığına uygun olacak. Bir de karakteri çok tatlı. Eşim boncuk diyor. Herkes bir şey söylüyor. Bu yavrucuğuma bir isim bulalım arkadaşlar. Kız. Yani anlayabildiğim kadar erkeklerin de belli olmuyor belirli bir zamana kadar o şey. Şu bileği çok şey. Ben bileğini hiç görmedim. Top satmış böyle şişmiş dolmuş diye düşünüyorum. Oysa kedi arka bacağının da şu tarafı büyük ihtimal ezmiş. O da şişmiş ön bacağında. Ön bacağını onlar kazıyınca çıktı ortaya yani. Çok cana yakın ama zor nefes alıyor. Daha düne göre çok iyi. Gel kızcığım. Heh. Boncuk. Bıdık. Tam bir şeker. Lokum. Badem. Sabah eşim 5.30'da verdi antibiyotiğini. Güzelce tembihledim. Ona 10 kere falan söylüyorum bir şeyi. Akşam ben verdim 1 milim. Şurup şeklinde. Bileydim daha önce şurup şeklinde antibiyotik olduğunu. İşte çocuk kafasında aptalmış bir. Bal kıza verirdim. Yemin ediyorum o hasta halinde bir ay dayanmış. Orada 10 günde gitti barınakta. Hiç bilmiyordum ki. Sevgi kedi Beni bıraktı diye mi düşündü yavrum ne? Hasta hasta her şeye katlanıyordu. Yavaş yavrum yavaş. Yavaş bu da. Gel aşkım. Gel şöyle gel. Ah yani. Dün akşama kadar bu şekilde yani. Dün tabii ben evdeydim. Bugün o kadar değil Allah'a şükür. Reisle de ay kız kusuyor, istifra ediyorlar arka arkaya. Reis çok istifra ediyor. Mama yiyor, istifra ediyor, mama yiyor. Bu ara yine bir sıkıntıları var da bilemedim. Oradan inme bak. Oradan inme annem. İnmek istersen şuradan in. Heh, yavaşça şuraya git hadi. <coughs> Elhamdülillah. Bunda da var. Böyle. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.